Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Elif bugün ev boyanıyor, ona yardım ediyor. Buraya kendi harfini çizdi, baş harfini.
Evet bakın.
<laughs> beş yaşında bu arada. Yani okuma yazmayı da yakında çözer.
Ananı. Çekme. Bu oldu.
Bir şey olmaz. Bak o yerleri aferin. O boşluk kalan kısımları yap bir tane.
Karıncalar bir dedin da.
Aferin sana. Ya sen karıncaları da boya, bir şey olmaz. Azıcık kaldı bak boya. Azıcık kaldı, onunla da boya.
Bunu bak. Karıncaya bak.
<laughs> Hadi hadi boya. Oraları boyaman lazım. Boş kaldı oralar. Pis gözüküyor böyle. Boyanın hepsini oralara sürmüşsün Elif ya. Batır batır o boş kalan yerleri.
Abla.
Bak açıklık kalan yerleri boya. Kötü gözükür öyle oralar.
Ay.
Elif kendi baş harfini artık yapma aşkım. Boş kalan azıcık bak, boya bitti ya.
Boya çalarız.
Boya boya oralara boya.
Kız, kız baş harfini öğrendi. Ay, Allah bu ne oldu?
Ne de? Tel mi?
Şu bak kolumu çırptı. Aa! Götüme bak.
Aldım aldım. Aferin, güzel güzel boya.
Acele.
Elif hadi sen boya ya. Köpek gelmez, ben buradayım.
Bak.
O aşağıları boyuyor.
Harfini de yaptım.
Elif gel bu tarafa, abi yapsın gel.